Şimdi ahtapotlu California roll'ümüzü yiyelim.
Anne, versene şunu. Ahtapotu.
Dur, şimdi ben önce soya sosa bandırıp.
Çok kötü tadı ya.
Soya sosun tadı kötü değil.
Evet, biliyorum. Dur bakayım. Aa, çok güzel.
Hı. Şimdi bunu sana açacağım.
Ahtapot.
Hı.
Dur, ver ver. Aa, bu ahtapot niye böyle?
Ahtapotun kolu.
Arkadaşlar, ahtapot. Bunun tadı niye çok garip ya ahtapotun?
Şimdi wasabi yiyeceğim, dur.
Anne, yine yüzü şey olacak anne, oteldeki gibi. <laughs>
Wasabi.
Anne, çok kötü kokuyor. Sakın burnuma yaklaştırma. Ben de yiyorum. <laughs> Ben çok küçük yiyeceğim çünkü çok acı.
Çok da pis kokuyor. Bak bak.
Abo, yandım.
Bak.
Aa, sakın öyle yeme, çok yanıyorum. Yandım. Küçük parça yeseniz bile yanıyorsunuz. Dilin yanıyor.
<laughs> Burnumdan çıktı acısı.
Anne. Öldüm. Şu an ben gerçekten öldüm. Ha. Anne yanıyor. Abo.
Bunu yemeyelim.
Yemeyelim ha, çok kötü. Yaktı ağzıma. Bildiğin zehir ha. Zehirledi.
Wasabi sosu sevmedik.
Hı hı.
Yemiyoruz. Yani bir acının buradan girip burnumdan çıktığını ben hiç bilmiyorum bugüne kadar. Burnumdan çıktı acı.
Burnumdan üfledim acıyı. Bir tane çocuk var, wasabi sosu yiyor, kulaklarından nefes alıyor. Oha. Anne, şu ahtapotu versene ya. Dilim yandı. Görüşürüz.